Çalışıyorum. Bizde de görüyorsunuz, bu çevrede arkadaşlar çalışıyor, genç arkadaşlar da. Okuyan arkadaşlarımız da boş zamanlarında gelip çalışıyorlar. Ve bunun ekonomik bir değeri olduğunu, o tarz yaşamanın hem keyifli hem ekonomik olduğunu gördüklerinde sahip çıkacaklar. Mesela bizim çocuklar, daha önce dışarıda çalışan çocuklar buraya gelip evinde de çiftçiliğine devam ediyor. Burada da işini yapıyor. Oradan buraya, buradan oraya katkıların oluştuğunu gördüğünde tabii ki mutlu yaşıyorlar ama önce ekonomi.
Şu dağları delmeli, şu dağları delmeli, bu ne edip elemeli. İçerim kan ağlıyor, yarimi görmeyeli.